Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda şimdi gördüğünüz bir tane yılan kaktüsüm var burada. Bu yılan kaktüsünü toprak değişimini yapacağız. Çünkü bu saksıda hiç mutlu olmadığını gördüm. Artık toprağından mı yoksa derinliğinden mi yoksa başka bir şeyden mi bir türlü bulamadım. O yüzden onu şöyle güzel bir sukulent kaktüs saksısını alacağım. Pembe bir saksıya. Bunun için de eldiven giydim. Çünkü bayağı bir dikenli bir tür. Dikenli bir tür olduğu için de eldiven takmanızı tavsiye ederim. Şimdi buradaki yılan kaktüsü normalde suyu çok seven bir tür. Bayağı su seviyor bunlar. O yüzden yani sulayabilirsiniz bunları ve bakımları en kolay türlerden bir tanesidir. Evin içinde de evin dışında da bakabilirsiniz. Güzel büyüyorlar ve çok hızlı büyüyen türlerden bir tanesi ve çok güzel çiçekler açar bu baharda. Şimdi biz de beraber bunun toprak değişimini yapacağız. Bunun toprak değişimi biraz zor olacak. Çünkü bayağı bir kök salmış durumda. Şöyle dibinden tutup yumuşattım biraz. Şöyle çıkarmaya çalışacağım. Evet, çıktı. Çok şükür. Şöyle gösterebilirim. Evet, bakın altlarında hafif sararmalar var. Ve çok kök verememiş bu tür. Şöyle göstereyim. Kök verememesinin sebebi büyük ihtimalle bu saksının içinde çok güneş ışığı alamıyordu. Bakın kocaman bitki ama kökleri minnacık. İşte hep diyoruz ya bunları küçük saksılarda da bakabilirsiniz diye bu türleri. Öyle dememizin bir sebebi de bu. Şimdi şunu şöyle alalım. Hemen toprağımızdan dibine hemen serelim şöyle. Bu benim özel toprağım. Kendim yapıyorum. Daha önceki videolarda bunun tarifini paylaştım. Kanalımda videosu var. Bakmanızı şiddetle öneririm. Bitkilerinizi sağlıklı büyütmeniz için bu çok önemli. Şimdi bitkiyi şöyle oturtuyorum buraya ama çok şey yapmadan şu altından tekrardan toprak takviyesi yapacağım kenarlardan mümkün olduğunca. Yani şöyle dibine her taraftan toprak takviyesi yapmam lazım. Bu türün böyle eğer çok büyüdüğünde toprak değişimi çok zor oluyor. O yüzden bir sefer yapıp güzelce yapıp büyük bir saksıya alıp kurtulmanızı tavsiye ederim. Bakın şöyle alıyorum bunu. Bu toprak değişimlerinde çok yavru düşürecektir. Yavru kopmaları olacaktır. Sıkıntı değil. İsterseniz onları yeni bir saksıya ekersiniz ya da isterseniz bu toprağın içinde tutarsınız. Önemli değil. Önemli olan toprağının güzel ve gelişmiş, kendisine uygun bir toprağın içinde olması. Bakın şuraya hala hiç toprak vermemişiz.
Elinizde eldiven olmazsa kesinlikle bu işlemleri yapamazsınız. Çünkü çok elinize batacaktır. Eğer taş kaktüsünüz, yılan kaktüsünüz varsa kesinlikle eldiven takarak her tarafına güzelce toprağa ulaştırmaya çalışın. Benim şu an yaptığım gibi bakın. Şöyle dolduruyorum kenarlarını. Toprak koymadığımız çok az yer kaldı. Bakın yavrular düşüyor tek tük. Bunlar sorun değil. Ben bunları sonra başka bir saksıya tekrardan ekerim. Evet. Şimdi toprak değişimini tamamladık. Mümkün olduğunca eski haline getirmeye çalışın. Çok dokunmamaya çalışın çünkü dokundukça şöyle görebileceğiniz üzere yavrular düşmeye başlayacak. Şöyle bir sallayın. Düşmüş yavrular tam düşsün. Evet, şöyle güzel bir toprak değişimi oldu. Şöyle düzeltelim. Yani dediğim gibi yılan kaktüsleri bakımı en kolay kaktüs türlerinden bir tanesi. Çürütmeniz neredeyse imkansız. Suyu çok severler. Bakımları çok kolaydır. Siz de evinizde bakıyorsanız bence çok mutlusunuzdur bunlarla. Çünkü genelde gerçekten hiç sorun çıkarmayan rahat türler. Evet, şimdilik bu videolukta şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.